Kafamda kurulu bir makine vardı. Ve bu makine durmadan, ara vermeden düşünceler, izlenimler sıralıyordu. Bu makinenin iradesi benim elimde olsaydı. Yalnız istediğim şeyleri, istediğim sırada düşünebilseydim, neler başarmış olacaktım? Kafamda bir sürü süprüntü düşünce olmasaydı. Bazen benim bile beğendiğim düşüncelerle dolu olsaydı beynim. Kaybediyorum. Düzensizlik ve duruma hakim olmamak yüzünden kaybediyorum. Kaybediyorum.